Evet arkadaşlar, ben videomun ikinci aşamasına geçtim. Daha önceki videomda size anlattığım gibi köşeleri döndüm, diktim. Bu şekilde düz dikiş dikeceğim demiştim. Daha sonra hazır danteli taktım. Köşelerini yaptım. Bu şekilde bitti. Şimdi çift taraflı telamla kanaviçemi kestim, hazırladım. Şimdi ütüleyip yapıştıracağım. Yapıştırdıktan sonra şuralardan yorganlama ayağıyla zikzak çekeceğim. Sıkı zikzak. Bu şekilde. Böyle. Zikzak derken yani sarma. Bu şekilde saracağım ve örtüm bitmiş olacak. Şimdi ben bunu santim santim hazırladım. Sadece yapıştırması kaldı. Ölçtüm. Yani ölçüleri tam diye düşünüyorum. Bir yamukluk var mı diye bakıyorum. Yok. Şu an eminim. Birlikte yapıştıralım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an yapıştırıyorum. Bu şekilde. Sonra buhar vereceğim. Şimdi önce bir tutturayım. Kaymasın diye çok dikkat ediyorum. İnşallah kaymamıştır. Şimdi buhar veriyorum. Önce bir hafiften tutturdum. Bu şekilde. Buharla daha güzel yapışıyor. Evet, ben tekrar bir üstünden geçeceğim. Şu an yapıştı. Evet, yapıştı. Tekrar üzerinden geçeceğim. İyicene yapışsın. Dikerken açılabiliyor. İyi yapıştırmadığınızda açılıyor. Bitirdikten sonra tekrar sizinle paylaşacağım arkadaşlar.